Arı Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün yağ, yumurta, un kullanmadan çok lezzetli bir tatlı yapıyoruz. Çok lezzetli ve ekonomik bir tatlı şambali tarifini sizlerle paylaşıyorum. Buyurun tarifimize geçelim. 4 su bardağı irmik kullandım. Tam bir paket irmiği sizin için ölçtüm. 4 su bardağı irmik yaptı. 4 su bardağı irmiğimizi koyup 1 paket vanilya, 1 pakette 5 gramlık olan karbonatlardan 1,5 su bardağı şekerimizi de ilave edip kuru malzemelerimizi harmanlayalım. Kullandığım bardak bütün malzemelerimde standart bardak ölçüsüdür. 200 gramlık su bardağı. Kuru malzemelerimizi harmanladıktan sonra bir su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Sütümüzü irmiğimize yedirelim karıştırarak. Hamurumuzu 5-6 dakika yoğurunca tam kıvamında oluyor. Güzelce harmanlayalım. Diğer sütümüzü de ilave ediyoruz. Genelde şambali tarifleri daha katı kıvamlı oluyor. Benim tarifim bu şekilde ve çok lezzetli oluyor. Sizlere de tavsiye ederim. Hamurumuzu karıştırdıktan sonra tepsimize basacağız ve daha sonra dinlendireceğiz. İrmiğimiz dinlendikten sonra katılaşacak ve kıvam alacak. 4-5 dakika yoğrulan hamurumuzu bir kenara alalım. Tepsimizin tabanına pekmez ilave edeceğiz. Daha güzel kızarması için şambalimiz. Bir yemek kaşığı pekmezimizi tepsimize ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı da su ilave edip tepsimizin tabanını her yerine pekmezi sürelim. Şambalimizin tepsisine yağ kullanmıyoruz. Pekmez ve suyu karıştırıp onu sürüyoruz. Kullandığım tepsinin ölçüsü 26 santim çapında tepsi kullandım. Bu ölçüdeki şambalimize 26 santim 30 santim arası tepsi ideal. Şimdi hamurumuzu tepsimizin içerisine yayalım. Hamurumuz biraz cıvık kıvamlı. 3-4 saat kadar hamurumuzu dinlendirdiğimiz zaman sütünü çekecek ve katı bir hale gelecek. 3-4 saat bekleteceğiz harcımızı. Şimdi elimizle tepsimizi güzelce düzeltiyoruz ve 3-4 saat dinlendiriyoruz. Pekmez olan yerlerinde tepsimizin ortasına doğru her yerine sürelim.
Elimizle dümdüz yapıyoruz şambalimizi. Düzelttiğimiz şambalimizi dinlenmeye alabiliriz. Ben fırında dinlendirdim. Fırını çalıştırmadan siz üzerine tepsi kapatarak da dinlendirebilirsiniz. 3-4 saat sonra şerbetimizi yapmaya başlayabiliriz. 4 su bardağı şekerimize 4,5 su bardağı su ekledim. Şerbetimize bir dilim kadar da limon ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Bir taraftan ben üzeri için badem kullanacağım. Sıcak suda beklettiğim bademlerin kabuklarını soyuyorum. Siz fındık, fıstık ve benzeri kullanabilirsiniz. Şambalimiz dinlendi. 3 saat dinlendirdim. Siz 3-4 saat dinlendirin ve daha sonra istediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Ben yıldız şeklinde kesmeyi tercih ettim. Klasik dikdörtgen şambali şeklinde de kesebilirsiniz. Tercih size kalmış. Yıldız şeklinde kesmeyi bilmeyen arkadaşlarım vardır belki diye videoyu kesmedim. Buradan bakarak sizler de yıldız şeklinde kesebilirsiniz şambali tatlılarınızı. Şimdi üzerine bademlerimizi de koyalım. 170 derecede fanlı ayarda fırınımı açtım. Fırınımın ikinci konumunda pişirdim tatlımı. Siz de fırınınızın özelliğine göre pişirebilirsiniz. 40-45 dakika tatlımızı pişireceğiz kontrollü bir şekilde. Bademlerimizi de yerleştirdikten sonra kalan yerleri varsa kesilmeyen köşelerinde oraları da keselim. Tatlımızı çok derin kesmeye gerek yok. Sadece iz yapacağız. Daha sonra fırından çıktıktan sonra izlerden daha kolay oluyor kesmesi. Tatlımız hazır fırına girmeye. Fırınımıza tatlımızı gönderiyoruz. Şerbetimiz bu arada kaynadı. Şerbetimizi diğer tatlılar kadar çok kaynatmaya gerek yok. Yarım saat kadar 8-10 dakika kaynatıp altını kapatalım. Ilımaya bırakalım. Benim tatlım 45 dakika sonra pişmişti. Hemen sıcağına yaptığımız izlerden tatlımızı kesiyoruz. Daha sonra şerbetiyle hemen buluşturuyoruz. Tatlımız soğumadan şambali tatlısının ağdası sıcak dökülüyor.
Tatlımızı ben şerbeti döktükten sonra hemen servis yapmıyorum. Misafirim falan gelecekse bir gün önceden pişiriyorum. Bir gün sonra dağılmadan daha güzel şekiller çıkıyor. Sizlere de tavsiye ederim bir gün bekletmenizi. Şimdi ılıyan şerbetimizi zaten hemen çekiyor. Tatlımızın üzerine döküyoruz. Benim tatlımın ağdamın birazı kaldı. 5-10 dakika bekleyip tekrar üzerine döktüm. 5-10 dakika beklettikten sonra kalan ağdamızı da döküyoruz. Şimdi tatlımızı en az 2 saat, ben bir gün bekletiyorum. Bir gün bekletirseniz tatlınız daha lezzetli oluyor. Şambali tatlısını ne kadar bekletirseniz o kadar lezzetli oluyor. Biz dayanamayıp tadına baktık bile tatlımızın. Tatlımızı spatula yardımıyla çıkartıp sunum yapabilirsiniz. Üzeri içinde tercihen kaymak kullanılabilir. Benim yoktu, kullanmadım. Kaymak çok yakışıyor bu tatlıya, tavsiye ederim. Şambalini daha ince seviyorsanız 30 santim çapında tepside kullanabilirsiniz. Çok ekonomik ve çok lezzetli bir tatlı tarifi. Mutlaka sizler de deneyin. Şambali tatlımın irmikli kısmında 1,5 su bardağı şeker kullandım. Normalde 2 su bardağı koyuluyor. Ben daha az şerbetli olsun diye yarım su bardağını koymadım. Siz daha bol şerbetli seviyorsanız irmikli kısmına da yarım su bardağı daha şeker ilave edebilirsiniz. Bu tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun, beğeni ve yorum yapın. Hoşça kalın.